Merhaba sevgili öğrencilerim. <clears throat> Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü dersimizde paralarımız konusunu anlatacağız. Konuyu anlattıktan sonra konularla ilgili birkaç tane sorumuz var. Onları hep beraber çözeceğiz. Ondan sonra siz de kitaplarınızdan konu tekrarı yapacaksınız. Umarım faydalı bir video olur. Umarım yararlanırsınız. Bunu seyrederken mutlaka not, önünüze kağıt kalem olsun. Not alın. İşlemleri yapmaya çalışın. Ee, artı bittikten sonra e, kanalı beğenip paylaşmayı da lütfen unutmayalım. Yorum yapmayı da ihmal etmeyelim. Şimdi paralarımız dediğimiz zaman alışveriş yaparken para kullanırız. Kantine gidiyoruz, bakkala gidiyoruz, markete gidiyoruz. Hayatımızın her alanında para var. Parasız hiçbir şey yapamıyoruz. Sonuç itibariyle yaşamımızı devam ettirmek için ihtiyacımız olan şeyleri karşılamamız lazım. Öğrenci olarak kalem deftere ihtiyacımız oluyor. Lokantaya gidiyoruz, yemeğe ihtiyacımız oluyor. Kıyafete ihtiyacımız oluyor. Beslenmeye ihtiyacımız oluyor. Bunların hepsinin karşılanması için kullandığımız e, alışveriş malzemesi paradır. Her ülkenin para birimi farklıdır. E, dolar var, mark var, sterlin var. Mark gerçi bitti, euroya dönüştü. Dinar var ve benzeri paralar var. Ee, bizim kullandığımız ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Türk lirası T L ile gösterilir. T L ile gösterilir. Ee, Türk lirasının bir de sembolü vardır. Derslerimizde kullanırız. Gazetelerde çıkar, yayınlarda çıkar. Görürseniz şaşırmayın. Onun sembolü de şöyle iki çizgili bir semboldür. Şurada gösterilmiş zaten. Simgemiz, tekrar gösteriyorum. Şöyle bir Türk lirasının sembolü vardır. Alışveriş yaparken küçük e, alışverişlerimizde madeni paraları kullanırız. bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş gibi. Büyük alışverişlerimizde ise kağıt paraları kullanırız. Kağıt paralarımız da iki yüz liradan başlıyor. En büyük kağıt para beş liraya kadar gidiyor. Şimdi Kağıt paralarımızı tanıyalım. Kağıt paralarımız, en büyük kağıt paramız iki yüz liradır. iki yüz lira şu ana kadar Merkez Bankası'nın çıkarttığı banknot dediğimiz kağıt paraların en büyük, en değerli olanıdır. Ondan sonra büyüklük sıralamasında ikinci sırada olan yüz liramız vardır. yüz lira ikinci büyüklükte olan paradır. iki yüz liranın içerisinde de iki tane yüz lira olduğunu unutmayalım. iki yüz liranın içerisinde şurada iki tane yüz liramız vardır. Üçüncü banknotlarda üçüncü büyük para elli liradır. elli Türk lirasıdır. Büyüklük sıralamasını yeniden yapalım. iki yüz lira, yüz lira, elli lira. Ortalama herkesin cebinde e, anne babalarınızda görmüşsünüzdür bu elli liralar, yüz liraları. iki yüz lira daha büyük rakam olduğu için pek alışverişte geçmiyor. Bankalar daha çok kullanıyor. Elimize az geçen paralardandır. Alışverişlerde sık kullandığımız paralardan biri de elli liradan sonra yirmi lira dediğimiz banknottur. yirmi lira e, şekilde gördüğünüz gibi daha yeşilimsi bir renge sahiptir. Ondan sonra büyüklük sıralamasında bir, iki, üç, dört, beşinci sırayı alan on liramız vardır. on liralık banknot vardır. on liraları çok kullanırız. Özellikle para üstü almada, para üstü vermede en çok kullandığımız paralardandır. En küçük, sorularda çok çıkar. En küçük banknot kağıt paramız beş liradır. on liranın içerisinde iki tane beş lira vardır. yirmi liranın içerisinde iki tane on lira, dört tane de beş lira vardır. Bunları bilmekte fayda var. yirmi liranın içerisinde iki tane on lira, dört tane de beş lira vardır. Kağıt paralarımızı tanıdıktan sonra madeni paralara geliyoruz. Madeni paralarımızda en büyük madeni paramız bir Türk lirasıdır. Ondan sonra bir Türk lirasını ikiye böldüğümüz zaman elli kuruş elli kuruş dediğimiz iki tane iki tanesi birleşince bir lirayı oluşturan elli kuruşlarımız vardır. Büyüklük sıralamasında üçüncü madeni paramız yirmi beş kuruştur. yirmi beş kuruş dört tanesi bir lira, iki tanesi elli kuruş yapan madeni paramızdır. Madeni paraları bozuk para da diyoruz. Dördüncü sırada on kuruşlardan oluşan on kuruş var.
elli kuruşun içerisinde beş tane on kuruş var. bir liranın içerisinde on tane on kuruşumuz vardır. Bunu da unutmayalım. Madeni paraların sıralamasında beşinci sıraya gelen beş kuruş var. beş kuruşlar ve ondan sonra göstereceğimiz bir kuruşlar çok da fazla tedavülde kalmadı. Fazla kullandığımız madeni para değil ama bilmekte fayda var. <coughs> En büyük madeni paramız bir liradır. En küçük madeni paramızsa bir kuruştur. bir liranın içerisinde yüz tane bir kuruş vardır. Yani bir lira yüz kuruştur. Evet, bir liranın yüz kuruş olduğunu söylemiştik. bir lira yüz kuruştur. bir liranın içerisinde yüz tane bir kuruş vardır. bir liranın içinde iki tane elli kuruş vardır. iki tane elli kuruş birleşir, bir lira olur. Yani bir lira yüz kuruş olduğuna göre içerisinde iki tane elli kuruş vardır. elli kuruş, elli kuruş, yüz kuruş eder. O da bir liraya denktir. bir liranın içinde dört tane yirmi beş kuruş vardır. yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha elli kuruş eder. yirmi beş kuruş daha yetmiş beş kuruş, yirmi beş kuruş daha yüz kuruş, yüz kuruş da bir liraydı. Evet, bir liranın içinde on tane on kuruş vardır. on tane on kuruş birleşir. bir lira yani yüz kuruş eder. Sayabiliriz. on kuruş, yirmi kuruş, otuz kuruş, kırk kuruş, elli kuruş, altmış kuruş, yetmiş kuruş, seksen kuruş, doksan kuruş, yüz kuruş. Yani on tane on kuruş yüz kuruş eder. O da bir liradır. bir liranın içinde yirmi tane beş kuruş vardır. Beşer beşer yüze kadar saydığımız zaman yirmi defa sayma yapmış oluyoruz. Yani beş kuruş, on kuruş, on beş kuruş, yirmi kuruş diye yirmi tane sayma yapıyoruz. Bu da demektir ki bir liranın yani yüz kuruşun içinde yirmi tane beş kuruş vardır. En son madeni paramız, en küçük madeni para, bir Türk lirasının içinde yüz tane bir kuruş vardır. yüz tane bir kuruş birleşir. bir Türk lirası yani yüz kuruş olur. Evet, konuyla ilgili problem çözümlerine geçtik. Burada resimlerimizde neler var? Bakalım.
Evet, bir tane gömleğimiz var. Bir tane ayakkabımız var. Gözlüğümüz var. Çantamız var. Eşofman üstümüz var. Eldivenimiz var. Ve şapkamız var. Fiyatlarına bakalım. kırk beş lira gömlek, altmış iki lira gözlük, elli dört lira ayakkabı, altmış sekiz lira çanta, yetmiş üç lira eşofman, on üç lira eldiven, yirmi altı lira da şapka var. Birinci soruda bize ne soruyor? Yukarıdaki en pahalı ürün kaç liradır? En pahalı dediği için pahalının altını özellikle çiziyorum. Sorularda unutmamak için en pahalı ürünümüz neymiş ona bakacağız şimdi. kırk beş lira, elli dört lira, altmış iki lira, altmış sekiz lira, yetmiş üç lira, on üç lira, yirmi altı lira. Bunların içerisinde en pahalı şuradaki eşofmanımız. O zaman en pahalı ürün eşofman kaç liradır? yetmiş üç Türk lirasıdır. Sembolle yazarsak yetmiş üç liradır. Diğer soruya geçiyorum. Evet, biraz önce en pahalı ürünü e, sormuşlardı bize. Şimdi de en ucuz ürünü soruyorlar. Soruda hataya düşmemek için neyi sorduklarını özellikle kare içerisine, yuvarlak içerisine alıp soruyu bir defa daha okumakta fayda var. Yukarıdaki en ucuz iki ürünün fiyatı toplam kaç liradır? Ben birinci ürünü bulacağım en ucuz, ikinci ürünü bulacağım en ucuz. Bu ikisini toplayacağım ve en ucuz iki ürünün toplam fiyatını bulacağım. En ucuz ürünüm birincisi eldiven var burada. on üç liradır. İkinci en ucuz ürünüm şapka yirmi altı liradır. Benden ikisinin toplamını soruyorlar. Burada topluyorum. on üç lira, yirmi altı lira daha, üç, altı daha dokuz, bir, iki daha üç. En ucuz iki ürünün toplamı otuz dokuz lira eder. Evet, en ucuz iki ürünün toplamı otuz dokuz lira eder. Neyi bulduğumuzu mutlaka bir defa kontrol edip söylememiz, yanına da mutlaka yazmamız lazım. Bulduğumuz otuz dokuz nedir? En ucuz iki ürünün toplam fiyatı.
Evet, burada yeni bir soru var. Diyor ki montun fiyatı, hemen montun fiyatına bakıyorum. Ne kadarmış? yetmiş üç lira. Montun fiyatı gömleğin fiyatından, gömleğe bakıyorum. Gömleğin fiyatı kırk beş lira. Ne kadar fazladır? yetmiş üç liralık montun fiyatının gömleğin fiyatından, kırk beş liralık gömleğin fiyatından ne kadar daha fazla olduğunu bulmak için monttan gömleği çıkaracağım parasal olarak. Evet, şurada mavi rengimi aldım. Montun fiyatı ne kadardı? yetmiş üç lira idi. Gömleğin fiyatı ne kadardı? kırk beş lira idi. yetmiş üçten kırk beşi çıkarıyorum. üçten beş çıkmaz. Buradan buraya bir onluk aldım. on üç. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. Burada kaç onluk kalmıştı? altı onluk kalmıştı. altıdan dört çıktı. iki kaldı. Demek ki montun fiyatı gömleğin fiyatından yirmi sekiz lira fazladır. Yazalım onu. Montun fiyatı gömleğin fiyatından ne kadar fazlaydı? yirmi sekiz lira fazladır. Evet. Bu bulduğumuz yirmi sekiz neymiş? Montun fiyatının gömleğin fiyatından ne kadar fazla olduğunu söyleyen rakammış. Yoksa yirmi sekiz bulduk, sadece yirmi sekiz bir cevap değil. İşlem yapıp şurada yirmi sekizi bulduktan sonra ben doğru yaptım demenin bir mantığı yok. Bulduğun yirmi sekiz nedir? yirmi sekiz kalem mi? yirmi sekiz ayakkabı mı? yirmi sekiz bilgisayar mı? yirmi sekiz artış mı? yirmi sekiz azalış mı? Ne olduğu mutlaka söylenmeli. Altta ya da yanına yazılmalı. Yeni bir soruya geçiyorum. Ne diyor? Eldivenin fiyatı gözlüğün fiyatından ne kadar azdır? Eldivenin fiyatı gözlüğün fiyatından ne kadar azdır? Bu durumda ne yapacağım? Öncelikle eldivenin fiyatına bakacağım. Eldivenin fiyatı on üç lira. Gözlüğün fiyatına bakacağım. altmış iki lira. Eldivenin fiyatının gözlüğün fiyatından ne kadar az olduğunu bulmak için eldivenin fiyatını gözlüğün fiyatından çıkaracağım. Eldivenin fiyatı nedir? on üç liradır.
Bunu ne yapacağım? Gözlüğün fiyatından çıkaracağım. Gözlüğün fiyatı nedir? altmış iki liradır. Eldivenin fiyatını gözlüğün fiyatından çıkarttığımda bakalım sonuç ne olacak? ikiden üç çıkmaz. Buradan buraya bir onluk aldım. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Burada beş onluk kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. Peki bu bulduğum kırk dokuz nedir? Önemli olan kırk dokuzu bulmak değil. Bulduğumuz kırk dokuzun ne olduğuna karar vermek. Bulduğumuz kırk dokuz eldivenin fiyatının gözlüğün fiyatından ne kadar az olduğu. Şimdi problemleri çözerken defalarca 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 söylüyorum. Yaptığınız işlem sadece işlemdir. İşlem problemin sonucu da değildir. Bu sonucu bulmak için mutlaka yanına neyi bulduğunuzu yazmanız gerekir. Yeni bir soru var burada. Gözlük ile gözlük ile şapka satın alan birisi ne kadar ödeme yapar? Bunu anlamak için ne yapmam lazım? Önce gözlüğün fiyatını, sonra önce gözlüğün fiyatını bulacağım. Neymiş gözlüğün fiyatı? altmış iki lira. Sonra neyin fiyatına bakacağım? Şapkaya. Şapkanın fiyatı neymiş? yirmi altı lira. Ben ikisini de alıyorum. O zaman ikisine de para ödeyeceğim. Hemen işlemi yapıyorum. altmış iki lira gözlüğe ödeyeceğim. yirmi altı lira şapkaya ödeyeceğim. Ne kadar ödemem gerekiyor? seksen sekiz lira ödemem gerekiyor. Bu nedir? Gözlük ve şapkaya ödeyeceğim para. Bulduğum seksen sekiz nedir? Gözlük ve şapkaya ödeyeceğim para. Evet, yeni bir sorudayız. Ayakkabı, e, rengi güzel olmadı. Önce onu bir silelim. Ayakkabı, eldiven ve şapkanın toplam fiyatı ne kadar? Burada üç ürün almış oluyoruz. Neleri aldık ona bakalım. Birincisi ayakkabı. Şu ayakkabıyı alıyorum. Sonra eldiven. Eldiveni de alıyorum. Sonra şapka. Şapkayı da alıyorum. Bakalım üçüne toplam ne kadar ödeyeceğim. Ayakkabının fiyatı elli dört lira.
Ayakkabının fiyatı elli dört lira. Eldivenin fiyatı on üç lira. Şapkanın fiyatı yirmi altı lira. Üçünü alt alta yazıp topluyorum. dört, üç daha yedi, altı daha on üç. on üçün üçü elde var bir. beş, bir daha altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. Peki bu bulduğumuz doksan üç nedir? Ayakkabıya, eldivene ve şapkaya toplam ödeyeceğimiz paradır. Mutlaka şunun kenarına neyi bulduğumuzu yazmamız gerekiyor. Ben videonun fazla uzun olmaması için, sıkılmamanız için onları yazmıyorum. Ama mutlaka yazmakta fayda var. <coughs> Yedinci soruya geldim. seksen beş lira ile Emel ürünlerden en fazla kaç tane alabilir? En fazla almak istiyorsam en ucuzlarından alırım. En az almak istiyorsam en pahalı ürünlerinden alırım. yüz liram var. Çok ürün almak istiyorsam gidip en ucuz ürünleri alırım. O zaman biz de bu seksen beş lirayla alabileceğimiz en ucuz ürünlere bakıyoruz. En ucuz birinci ürünümüz ne? on üç lira. Eldiven. İkinci en ucuz ürünümüz ne? yirmi altı lira şapka. Üçüncü en ucuz ürünümüz ne? kırk beş lirayla gömlek. Bakalım bu üçünü almaya paramız yetecek mi? Yetmezse birini atarız. on üç lira en ucuz ürünüm. Sonra yirmi altı lira ikinci ucuz ürünüm. kırk beş lira da üçüncü ucuz ürünüm. Bunları toplayayım. üç, altı daha dokuz, beş daha on dört. on dörtün dörtü elde var bir. bir, iki daha üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz. Ne kadar harcarım bunlara? seksen dört lira harcarım. Yani seksen dört lira vererek bu üç ürünü alabiliyorum. Peki benim param ne kadardı? seksen beş liram vardı. Ben seksen beş lirayı verip bu üç ürünü seksen dört liraya alırsam soruda sormamış ama elimde bir lira da para kalmış olur. Evet, son soru sanırım. Evet, son soru. Evet, bize ne soruyorlar? Çantayla eldiven alıp doksan lira verirsek kaç lira para üstü alırız? Önce çanta alacağım. Çantamı alayım. Sonra ne alacağım? Eldiven. Eldivenimi de alayım. Bu ikisini önce bir toplayıp ne aldığıma bakayım. Çanta aldım altmış sekiz lira. Eldiven aldım on üç lira. Ne kadar yaptı? sekiz, üç daha on bir. on birin biri elde var bir. altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz. Bu ikisini alırsam ne kadar ödüyorum? seksen bir lira toplam para ödüyorum.
Peki benim ne kadarım var? doksan liram var. doksan lirayı verirsem ne kadar almış, e, para üstü almış olurum? Ona bakıyorum. doksan liradan seksen bir lirayı çıkarırsam ondan bir çıktı, dokuz kaldı. sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. dokuz lirada para üstü alırız. Evet çocuklar, bugünkü konu anlatımımız burada bitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Korona günlerinde sağlığımızı korumak için, çevremizin sağlığının korunmasına yardımcı olmak için biz evde kalıyoruz. Siz de evde kalın. Mutlu olun. Hastalığı kapmayalım. Bir insandan bize geçmesin, bizden de başkasına geçmesine izin vermeyelim ki inşallah bizler de bu dikkatli hmm, şekilde davranırsak, evde çıkmazsak bize bulaşmaz, biz de başkalarına bulaştırmayız. Ama mutlaka ve mutlaka evde kalmayı ihmal etmiyoruz. Teşekkür ediyorum.